Gülayşe.
Hı.
Gel.
Ne oluyor ya bugün bana sarılıp duruyorsunuz?
Yürü lan oradan. Şuna bak ya, sanki hiç sarılmıyorduk önceden.
Sabah ablam şimdi sen ne oluyor? Bir şey mi oluyor?
Esti sarılıyoruz işte ya, Allah Allah. Hayırdır? Şuna bak, sayıyor mu, hesap mı tutuyorsun ya? Tamam kes. Allah Allah ya.